Merhabalar, isminizi soy isminizi öğrenebilir miyim?
Süleyman Bal.
Süleyman Bey, hayat nasıl gidiyor?
Vallahi abla burada hayat gitmiyor. Burada hayatı Suriyeliler yaşıyor. Bu Eski Düğük Caddesi abi %100 Türktü. Şu an çık bak %80'i Suriyeli. Hepsi dükkan açmış. Vergi vermiyorlar, bir şey yapmıyorlar. Suriye'den adamlar fabrikasını açmış, ekmeğini kendi yapıyor. Bizim gençlerimizin çalıştığı dükkanlarda şimdi Suriyeliler dükkan açmış, Suriyeliler çalışıyor. Ondan sonra bu gençler niye işsiz? Bu gençler Gatem'de iş buluyor abi. Gatem'e sabah gidecek bu adam, otobüs dolu. Otobüste yer yok. Otobüs parası verecek günlük 10 milyon. Bu adam ne kazanıyor ki ne verecek otobüse, yemesi var, içmesi var. En başta bizim bu Suriyelilerden kurtulmamız lazım. Bu kadar abla.
Oktay.
Oktay Bey, sizde hayat nasıl gidiyor?
Vallahi hayat şartları çok zor. Geçimsizlik derdi var. Zaten evlenen insanların çoğu da geçimsizlik yüzünden hep boşanıyor. İşsizlik desen işsizlik çok. Bu mahallemizde ne kadar insan varsa çoğu işsiz, gençlerimizin hepsi maddeye bulaşan gençlerimiz var, abilerimiz var. Vallahi benim hayattan bir beklentim yok ama
Mahallenizde yaşadığınız başka sorun sıkıntınız var mı? Dile getirmek istediğiniz bir şey?
Vallahi Kabak'tan, Kel Hasan'dan çektiğimiz yani böyle nasıl diyeyim? Zaten gariban insanlarız. Gariban insanı herkes eziyor. O buraya gelen mesela araştırmacı polisler olsun dövüyorlar. Gariban insanları herkes eziyor yani.
Yaşar Çapan.
Sizin var mı hayattan beklentiniz? Neler talep ediyorsunuz?
En başta devletimizden mahallelere güvenlik, bekçi olsun, güvenlik olsun. Ama aklı başında olsun, dövmesinler çocukları. Bu kadar abla, benim söyleyecek bir şeyim yok.
Yusuf Bozkurt.
Yusuf Bey, sizin talebiniz var mı?
Valla her şeye şu an her şeye zam geliyor. Ama işçiliğimize zam yok. Neden? Çünkü ezgin adamık. Çünkü fakir adamık. Çünkü bizi hor, hor gözden bakıyorlar. Bunun yani artık etmesini istiyorum. Devletimizden garibanlara, ezgin adamlara iş vermesini istiyorum. Bu kadar.